Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar e, görmüş olduğunuz üzere bandana yapıyoruz. Tunus işi bandanamız, yapımı çok kolay. Ben bunu torunum için yaptım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Yapımında şöyle bebe yünlerinden ve bir adet lastik, üç buçuk numaralı da Tunus tığı kullanıyorum. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle ipimize bir tane zincir çekiyoruz. Ve lastiğimizin şurada ek yeri var. Oradan hemen tığımızı geçirip bu ipi arasına alıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkarıp bir defa örüyorum. Tekrar lastiğin içinden batıyorum, bir ilmek çıkarıp örüyorum. Bu şekilde on iki tane ilmek topluyoruz. Şöyle on bir ve on iki. on iki ilmeğimi topladım. Şimdi ilmeklerimizi geriye alıyoruz. Şu on bir ve on ikinci ilmeği ikisini birlikte, diğerlerini normal bir şekilde topluyorum. İlk sıramız bu şekilde. İkinci sırada hemen modeli yapmaya başlıyoruz. Şimdi tığımda kenar ilmeğim, bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. İki ilmeği birlikte alıp kestikten sonra bir zincir çekiyorum. Bir arttırdım, bir kestim. Tekrar bir doluyorum. İki ilmeği birlikte alıp kesiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Sıradaki ilmeğimizin yanındaki ilmekle ortasından tığımı batırıp şöyle bir, aynı yere iki, üç, dört, beş, Ve bir kez daha batıyorum. altı. altı defa batıp fıstığımı oluşturdum. Tığımın başını doluyorum. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte örüp kesip bir zincir çekiyorum. Tekrar doluyorum. İki ilmeği birlikte kesip bir zincir çekiyorum. Tekrar doluyorum. Son iki ilmeğimiz var burada. Onları da yine birlikte kesip bir tane zincir çekiyorum. İlk sıramızı bu şekilde oluşturduk. Şimdi geriye toplarken şu doladığım ilmekle kenar ilmeğimi ikisini birlikte aldım. Sonrasındaki ilmeklerimi şöyle ayrı ayrı topluyorum. Doladığım ilmeği ve ördüğüm ilmekleri teker teker topladım. Burada şimdi topladığımız altı ilmek var. Bunun önce bir yarısını topluyoruz. Şöyle yarısını topladıktan sonra bir zincir çekip diğer yarısını şurada doladığımız ilmekle birlikte topluyoruz. Yine diğer ilmeklerimi doladığım ilmeği ve ördüğüm ilmeği ayrı ayrı geriye alıyorum. Bu şekilde ilk sıramızı yaptık. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Yine bir tane kenarda zincir çekip tığımın başını doluyorum. Bir önceki sırada doladığımız ilmekle yanındaki ilmeği yine ikisini birlikte kesiyorum. Bir zincir çekiyorum. Doluyorum. Doladığım ilmekle ördüğüm ilmeği ikisini birlikte kesip bir zincir çekiyorum. Tekrar tığımın başını dolayıp ortadaki fıstığın ara yerinden batarak altı tane ilmek çıkarıyorum. Tekrar hemen doluyorum. Bir önceki sırada doladığımız ilmek ve yanında ördüğüm ilmeği ikisini birlikte kesip bir tane zincir çekiyorum. Yine doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar dolayıp kenarda yine doladığım ilmek ve kenar ilmeğimle birlikte ikisini birlikte alıyorum. Bir zincir çekip tamamlıyorum. Şimdi yine geriye dönerken şu iki ilmeğimizi doladığım ilmekle kenar ilmeğimi birlikte alıyorum. Diğer ördüğüm ilmeği, doladığım ilmeği Şöyle ayrı ayrı topluyorum. En fıstığın yanındakini de topladıktan sonra yine ortadaki altı defa battığımız fıstığı ikiye bölüyoruz. Şöyle bir zincir çekip diğer yarısını da aldıktan sonra tekrar ilmeklerimizi ayrı ayrı sıra sonuna kadar topluyoruz. Modelimiz arkadaşlar bu şekilde ilerliyor. Bir sıra daha yapalım birlikte. Sonrasında ben tamamlayıp diğer tarafının birleştirmesini de gösteriyorum. Bakın doladım, kestim. Tekrar doluyorum, kesiyorum. Bir zincir hep. Yine dolayıp ortaya altı tane batıyorum. Topladıktan sonra yine tığımı doluyorum. İki ilmeği kesip bir zincir doluyorum. İki ilmeği kesip bir zincir doluyorum. Son olarak şu iki ilmeği yine kesip bir zincir. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi ben tamamlıyorum. Birleştirmesini birlikte yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar tamamladım. Bunu yaptığınız kişinin baş çevresini ölçerek çok rahat ayarlayabilirsiniz. Ben yine şuradan sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk bir sıra örmüşüm. Bunu dediğim gibi baş çevresine dolandırıp şu lastik payını da koyarak çok rahat ayarlayabilirsiniz. Şimdi diğer tarafımızla birleştirmesini gösteriyorum. Bakın ön yüzünü şöyle alıyoruz. Burası ön yüzümüz. Burası arka yüzü. Lastiğimizi şöyle ön tarafına doğru tutuyoruz. Lastiğin içinden tığımızı geçirip sıradaki ilmeğimize şöyle arkasına da batarak batıyorum ve ilmeğimi çıkarıp sık iğne yapıyorum. Tekrar sıradaki ilmeğimi alıyorum. İçinden geçirip sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde şu ilmeklerin arkadaşlar uzamaması için battığımız zaman arka yüzüne de batalım.
Her ilmeğimizi bu şekilde batarak sık iğne ile kapatıyoruz. Şu fıstıkların da tepesine batıyoruz. Bu araya da yine çift olarak batalım buraya. Şöyle bakın, on iki ilmek vardı. iki, dört, altı tanesini birleştirdik. Yine tepeye batıyorum. Sıradaki ilmeğime ve arkasındaki zincire batıyorum. En son şu kenar ilmeğime de batıp burada bir zincir çekip ipimizi keserek tamamlıyoruz. Şöyle arkadaşlar bakın, iki tarafı da bu şekilde ve ön yüzünü çevirdiğimiz zaman bandanamız hazır. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.